Abla to
Nisan!
Sığarız ya.
Nisan!
Nisan.
Beni yakalayamaz ki Nisan, beni
Bir.
Nisan ablasıyla oynuyor.
yakalayamaz ki Nisan, beni yakalayamaz ki. Nisan, Nisan.
Ay seni ay.
Anne gel anne gel. Nisan, Nisan.
Gel.
Sizin yaptığınızı yapıyor işte. Sizden öğreniyor her şeyi değil mi?
Nisan çak. Çak Nisan çak. Zıpla zıpla. Nisan, Nisan. Bak bak Nisan.
Nisan zıpla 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 zıpla.
Soğuk soğuk sayma. Efendim.
Orayı açsana az boş fotoğraf.
Koyduk.
Sen oraya geç şimdi.
Nisan.
Buzla. Ha ha.
Ceylan sığar mıyız canım?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum, yakalayacağım seni.
Nisan. Aa, Nisan. Aa, ya babası Nisan.
Nisan beni yakalayamaz ki. Nisan beni yak... Ay! Şimdi ben seni yakalayacağım.
Gel gel gel.
Hop.
Nisan terasta mangal keyfi yapıyor arkadaşlar.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Tuttum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum.
Nisan.
Nisan beni bulamaz ki.
Abla kim?
Buldu beni.
Aa!
Ya kaçırdım.
<laughs>
C E.
Abla şeyin arkasından çıksana. C E.
Nisan. Bir, iki, üç.
C E.
Koş.
Karşıda. Nisan kötü gülüşü yapalım mı? Nisan ha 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 ha.
Nisan. Bir, iki, üç. Koş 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 koş. Duvara toslamayın lütfen.
Nisan. Gel.
Beni yakalasana Nisan, beni yakalasana.
Nisan. Bebeğim. Ne yapıyorsun sen?
Ay terliğim orada kaldı.
Sen burada ne yapıyorsun balkonda?
Yakalasana beni, yakalasana. Yakalasana beni, yakalasana.
Nisan.
Nisan.
Hadi yap bakalım, ablayla yap. Yap ablayla.
Hadi Arzu'ya yardım edelim.
Nisan. Nisan sofra kuruyor.
Yağmur mu yağıyor?
Anne diyen ağacını yerim ben seni. Hadi sıramızı yap bakayım kızım. Hadi kızım.
Nisan hadi yardım et sofra kurmaya.
Dur dur.
Anne kafaya geçti.
Hadi bakayım.
Hadi.
Aç kızım.
Hadi yap bakalım Nisan.
Hadi gel beraber açalım.
Aç kızım. Aç aç.
Evet, Nisan sofranın kurulmasına yardım ediyor.
Anne çek.
Terasta sofra kuruyor. Hadi anneciğim yap bakalım.
Aferin benim kızıma.
Aferin. Bravo Nisan sana. Bak te- tekrar indirmeye çalışıyor.
Bir tane daha var, onu da getirek kızım.
İki tane mi şey yapacağız anne?
Hadi bir tane daha.
Nisan.
Hadi Nisan gel. Yaba yaba yok. Nereye gidiyor?
Nisan sofranın üstüne çıktı. Bugün yemekte Nisan varmış.
Bir tanesi yetmez mi? Yetmez mi? Bilmiyorum ki. Daha rahat olsun. Tamam tamam.
Nisan.
Hoppa.
Nisan dans mı edeceksin onun üstüne çıkıp?
İki tane kurduk iyi olur öyle daha.
Hoppa.
Nisan. Ablayla dans mı ediyorsun? Hadi dans edin bakalım.
Hoppa. Çok mu yüksek geliyor acaba ona?
Yo. Ama arkaya da düşme.
Sakin ol. Kafan acır.
Arkaya düşme.
Hoppa.
Nisan.
Hoppa.
Nisan, bilerek atıyorsun kendini ama.
Hadi.
Süleyman.
Şu an sofranın üstüne çıkıyor Nisan.
Süleyman. Nilav'ı da çağırsana. Seviyor mangalı. O kim? Şey görümcemin kızı.
Nisan.
Saraya. Gelirse.
Gel. Bak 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 Nisan. Sen ablayla oynuyor musun orada?
Ay.
Nisan.
Getirelim mi canım?
Ben de mi geleyim?
Ablası Nisan'a bak. Düşmesin direkt. Canım. Annem.
Ne yapıyorsun Hilal?
Annem.
Hadi.
Tamam tamam yanına geçtim.
Nisan.
He, biz de mangal yaktık ben seni unuttum ben seni çağıracaktım. İşte pazar olduğu da aklıma gelmedi benim ya.
Gel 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 Nisan.
Hadi gel dans edelim.
Gel bebeğim gel. Hadi.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun. Ellere yağmur oldum ben adamlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun. Ellere yağmur oldun bana damlamayısın. Ya ben ya sen anlamıyorsun.
Nisan. Nisan sen ne güzel horon tepiyorsun böyle.
Ellere yağmur oldun bana.
Şu ayaklara bakın ya.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun.
Ayaklara bakın.
Ellere yağmur oldun bana. Oo.
Oo Nisan.
Oo, dilini yiyelim şimdi.
Nisan. Canım.
Canım.
Azıcık ortada oynasın.
Bebeğim. Nisan sen yine yaramazlık peşindesin ya.
Ya ben anlatamadım ya sen anla.
Nisan.
Baba!
Nisan.
Kucu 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 kucu.
Koş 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 koş.
Hoppa!
<laughs> Direkt ablasının kucağına atlıyor.
Kucu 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 kucu.
Hoppa.
Ova!
Baba. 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 Baba.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun.
Nisan yine horon tepiyor.
Ellere yağmur oldun ba. Evet, sofra kuruluyor.
Nisan o zaman bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Görüşmek üzere.